Merhaba arkadaşlar, ben Seyit Alp. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Lifeboat Bedwars oynayacağız. Evet, Lifeboat Bedwars oynayacağız. Şimdi buradan Bedwars'a gidelim. Şuradan açalım. Şuradan soloyu istemeyeceğim. Hmm. Hadi Chase mod olsun. Chase modu seçtim arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başlayacak. Evet, geldi. Evet arkadaşlar. on beş saniye sonra oyun başlıyor. Evet. Şöyle bakalım şuraya. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, şuradan şey toplayalım, yatağımızı koruyalım. Bir toplayalım. Epey bir toplayayım. Arkadaşlar buradan. Epey bir toplayacağım buradan. Evet, tuğla toplayalım bir sürü. Sonra şeylerle kaplarız yatağımızı. Bloklarla ve korunmuş oluruz. Evet. Biz bu arada hangi takımmışız? Blue'ymuşuz, yani mavi takımmışız. Evet. Daha on dokuz dakika var. Yani arkadaşlar. Bu altmış dört olsun bu tuğla. Evet arkadaşlar, şu an elli beş oldu. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Evet. Bir tane de ekstradan aldım. Evet. Şimdi gidelim. Satıcıdan hem blok alayım ben hemen şuradan. Snop. Adı neymiş? Snop. Kepe. Bundan alacağız.
Bloklardan sekiz tuğlaya bir otuz iki tane şey alınıyor. Ne şey işte. De, dere dekerota neyse. Alalım şöyle. Epey bir alacağım. Çünkü üç yatağı da korumam lazım. Evet. Tabii bütün e, takımımın şeyi koruması lazım yani. E, yatak yatağımızı. Evet. Şuradan şeyler alalım. Bir maç yapacağız çünkü bu Chaos modda evet, çok zor kişi öldürülüyor çünkü on iki kişi oluyor. Ha, dört kişiymişiz. Niye dört kişiyiz? Neyse ya. Zaten şeyi seçecek, e, seçsek de aynı oluyordu. Ee, işte neydi adını unuttum. Neyse. Şimdi şuradan bir tane kendimi korumak için bir zırh alayım. Şuradan. Hmm. Şuradan beş tane toplayayım e, işte demirden. Sonra şey yaparım. Ondan alırız arkadaşlar. O zincir setten. Ha, şurada varmışken niye bekliyorum ben? Evet. Zincir seti alalım. Yatağımızı koruyalım. Şuradan hemen zincir seti aldık. Evet. üç tane demirle ne yapılır? Silah alalım, evet. Çünkü geldiklerini yatağımızdan uzaklaştırmak için silah çok önemli. Eğer uzaklaştıramazsak zaten ölürüz. Bizi öldürürler. Yatağımızı da kırarlar. Evet, şimdi bu kadar az olmuş yatağın bloğu. Hemen ben bunları çoğaltayım. Evet arkadaşlar, çoğaltıyorum. Şöyle üstü de kapatalım ki anlasınlar. Yatağımızı kırmasınlar. Evet. Şöyle iyice koruyalım yatağımızı.
Redler üç kişi kalmış. Bir oyundan çıkmış. Evet. Bu bizim için güzel bir fırsat yani. Ben savaşmaya gideceğim yani. Yatağı korurlarsa korursunlar. Ben korumayacağım. Çünkü ben hep koruyorum zaten. Hep korumacı ben oluyorum, yatağı korumacı. Kendi isteğimle oluyorum tabi. Yani bu, bu oyunda öyle bir şey yok. Zaten olamaz da ki. Evet. Ben gideceğim savaşmaya. Stone şeyimle, neydi adı? Stone Sword'umla, yani taş kılıcımla şöyle yer yapalım da düşmeyelim. Evet, fark et, be, bazen fark etmezler, oraya düşerler. Sonra ölürler yani. Evet, şurayı geçeyim arkadaşlar. Şuraya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar. Gidelim şuraya. Orada bizim takımdan biri var yani. Diğer takımdan biri gelse güçlüyüz şu an. Evet, slime'lar var. Zıplanmıyor mu bunlar? Koşalım bari. Ne? Burayı biz şu an ele geçirdik. Bu orta yeri ele geçirdik. Bu kim? Sticky Fing. Evet arkadaşlar. Bakın. Oo, oraya kadar öyle yapmışlar. Sanırım onların arası şura. Evet, oraymış. Gelmeye başladılar. Biz ortayı koruyalım. Ortayı kapalım biz. Ama o aç gözlü. Ben bunu öldürürüm ki bu ezik. Gel buraya bakalım. Hah, öldürdüm. Çok güzel. Hah, demir kırıcım oldu sonunda be. Artık onları daha çok iyi yenebilirim. İşte bu kadar. Adam olsunlar. Bizim karşımıza çıkıp rakip olmayacaklardı yani. Sonları böyle olur arkadaşlar. Bu arada kaç kişi varmış bakalım. Epey bir kişi vardı zaten. Ben niye özelim?
Bunu her onlar diğerleri ziyaretçi, ben niye tek özelim? Burasına bir karar veremedim ben yani. Şu şeyleri envanterimdeki bütün eşyaları koyayım. Geliyor. Gel, nereye geliyorsun sen? Gel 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 oğlum, gel sen gel. Bak korktu hemen. Saklanıyor. Ben buradan çıkmasını bilmem sanki. O kadar şey değilim ben de. Allah Allah. Gel bakayım buraya, gel gel sen. Boşuna kaçıyor ya bizden. Aa, düştüm. Seni bir öldüreyim de görsen. Seni çakal seni. Tam bir çakal bu ya. Bak Allah'ından buldu. Yere düştü. Ben bunu, bunu şey yapmayacağım. Allah, düşüyordum. Düşüyordum. Düşsem çok kötü olur. O kadar şey topladım eşya. Düşmemem gerek. Şuradan şunu alayım. Şurayı. Gelsin o nereye kaçıyormuş bakalım. Bir tane daha gelsin. O iki kişi kalmışlar arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Evet. Maçı kolaylıkla alırız yani. İki kişi kaldılarsa. Evet. Evet, burada kaç saniye olmuş bakayım. Görünmüyor ki. Ha, on bir otuz bir. Tamam. Evet. Bunlar orada yatağını korusun yani. Ben onların yatağını bir şekilde kıracağım. Çünkü bir tane kazma alayım ben. Şu sıpı ken, kenderden mi neyse işte adı. Ondan bir kazma alayım ben. Evet. Oo, adam elmas set yapmış. Tabi yapar ya. Çünkü burada çok aç gözlü birisi. Bana bir tane bir altın bırakmadı. Pis aç gözlü.
Bu oğlanlar kim ya? Bunlar ne yapıyor bu? Bu oğlanlar ne yapıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz şu an. Şöyle gidelim. Bunu nasıl yapmışsınız ya? Adam bir blok kırsa direkt şeye erişecek zaten yatağa. Bizim takım iyi çıktı bu sefer. Hayret yani. Ben hep bazen burada oynuyordum. Hiç böyle iyi çıkmıyordu. Oo, enç, ama benim demir kılıcım var zaten, buna işe yaramaz. Bir de kırılmazlıkmış yani. Kırılmazlık olsa ne olacak? Zaten e, bu oyunda kılıç kırılmıyor ki. Neyse uzatmadan şunu alalım biz. Kazmalardan üç şunu alalım. Onlar çok kolay benziyor zaten. Onları yeneceğiz arkadaşlar. İstemiyorum artık demir filan. İşime yaramaz bunlar benim. Al şunu. Heh. Tamam. Şimdi onların bu videoyu bitirmenin vakti geldi bence. Onları ben zaten e, tek maç yapacağız. E, yenene kadar tek maç yapacağız. O yüzden bu videonun bitme artık bit, vakti geldi bitmesinin. Bakın nasıl bitiriyorum. Dur bakın trolleyeceğim. Şaka yaptım. Kendi takım arkadaşımı trollüyorum. Sakın benimkini yapma. Ulan şaka yaptık. Şakadan da anlamıyor. Bakın tam bir açgözlüydü zaten. Ben o açgözlüye gününü göstereceğim diyordum. Kaç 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 kaç. Aç gözlü pislik seni. Sen nasıl bir aç gözlüsün ya?
Şöyle. Düştüm. Evet. Kötü son. Neyse bir şey olmaz. Zaten adamların elmas kılıcı var. Onlarla ben de peşine takılırım eşyasız. Ne gidelim. Bir şey olmaz yani ondan. <laughs> Bakayım. Kendi takım arkadaşımı trolleyeceğim şimdi. Az kalsın kendimi trollüyordum. Evet. Bu sahtekar geldi yine. Pis sahtekar seni. Ahlaksız mısın sen? Ahlaksız mısın sen? Gel bakayım buraya sen gel. Ahlaksıza bak ya. Şuna bakayım. on altı dakika olmuş. Epey bir olmuş. Bunu da öldürmüyor ki, o kadar elmas kılıcı var. Şey var. Bu hava oyuna hava atmaya gelmiş sanırım, evet. Bu kimseyi öldürmüyor, hava atmaya gelmiş. Tipinden de belli ki zaten bunun. Hah, Allah iyi demedi bak. Allah iyi demedi sana. Allah iyi demez böyle işte. Pis aç gözlü. Aç gözlüleri Allah iyi demez. Sen de aç gözlüydün, bana bir altın bile vermedin. Neyse hadi gelin de gidelim. Gelin gelin hadi gelin. Bunlar da saf gibi burada oturuyor ya. Onlar da elmas kılıç yapacak şimdi. Heh, gidelim hadi. Koş. Koş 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 koş. Ben bir tane kazma alayım ondan. Öyle koşayım. Ben kırmak için, o da savaşmak için gitsin. Hmm. Evet. Orada sekiz elmas var burada. Alayım ben bunu. Üçüyle demir zırh. Demir zırh. Diğer üçüyle elmas kılıç. Çok güzel oldu bence. Şahane oldu. Şimdi onları bitirme vakti geldi. Eskisinden daha güçlü oldum. Gelsinler bakalım kim şeymiş. Gelin buraya. Gelin lan buraya. Çok korkak bunlar zaten. Tiplerinden belli karşı takımın. Ben de o aç gözlü gibi düşmeyeyim şuraya. Ha.
Şöyle gideyim de yavaş yavaş düşmeyeyim. Bu arada iki dakika kırk dört saniye kalmış oyunun bitme, yatakların yok edilmesine arkadaşlar. Evet. Sen niye kaçıyorsun, o kadar elmas zırhın var? Korkak işte. Ben savaşırım onlarla. Onlardan mı korkacağım ben? Ben Allah'tan korkarım lan. Siz, siz nesiniz ki? Allah Allah. Spekefet. Ha harika. Spekefet geldi. Ha bu bizim takımmış. Var ya bu aç gözlü. Ben bunu hiç sevmiyorum. Şimdi bak e, elmas zırhlı gitti. Kötü oldu bu. Neyse benim de şeyin demir zırhım bir de şeyim var arkadaşlar. Elmas kılıcım. Şuraya kırarak gidelim. Evet, şunları toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağım oraya. Bu arada bir dakika şey gelmiş. Bed destroy. Ha, kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutlu son kazandık. Ve videonun da artık burada sonuna gelelim. Çok uzadı bu video yani. Evet. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.